Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir deste seçte gene beraberiz. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerinde, duygularında neler var? İlişkiye dair bakış açısında neler var? Hepsine bir bakalım istiyorum. Şimdi sizlerden her zamanki gibi gözlerinizi kapatmanızı rica ediyorum. Gözlerinizi kapatın, aklınızdaki kişiyi düşünün. Onunla en güzel anınıza gidin. Ya da hayalini kurduğunuz bir an varsa lütfen o hayali kurun ve gözünüzü açtığınızda aklınızdaki kişiyle beraber lütfen bir deste seçin. Şimdi mumlar da koydum. Mumları da seçeceğiniz desteğe göre yakacağım. Burada bir yeşil mumumuz var böyle. İlk destemiz için, ikinci destemiz için de yavru ağzı böyle güzel bir mumumuz var. Ve seçtiğiniz umaraktan ben birinci desteğiyle hemen başlamak istiyorum. Şu ikinci desteği ve mumumuzu kenara alıyorum. Hemen bakalım birinci deste. Aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncelerinde neler varmış? Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman bu açılıma denk gelirseniz o zaman bu bilgiler size doğru aksın. Hadi niyetimizi de yapalım. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Enerjileriniz enerjim olsun. En doğru bilgiler buradan size doğru aksın. Bakalım. Şu an sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde aklınızdaki kişide neler varmış ve neleri bilmeniz gerekiyor. Şimdi öncelikle size karşı duygu ve düşüncelerine hızlı bir şekilde bakacağım. Şöyle. Hemen açacağım. Öncelikle size karşı bir hayranlığı olduğunu söyleyebilirim. Bu geçmişten biri de olabilir. Yani yeni biri gibi almıyorum. Böyle daha öncesinde, çok büyük arkanalar geliyor şu anda da. Büyük bir değişim, büyük bir şeyden geçmişsiniz bu kişiyle ya da geçeceksiniz de diyebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle tamamlanma isteği çok fazla olarak görünüyor. Bir yön arıyor. İki tane yıldız kartının gelmesi de aradığı bu yönü bulacağını gösteriyor bize. Bir gelme yolu olabilir. Mesela size kavuşma, sizin yanınıza gelmek. Mesela şehir farkı vardır, işte küslük vardır. Tabii kolektif açılımlarda ben hepsini aşağı yukarı söylemeye çalışıyorum. Tabii ki siz ilişkinize göre alın buraya.
Şimdi size karşı duyguları aslında yüksek boyutta var. Kupalardan ziyade ama daha çok değer kısmında. Yani sanki bir aşama kaydedilmiş ve artık sen benim için gerçekten çok büyük bir şanssın ve ben seninle devam edersem yoluma şifalanacağım moduna geçilmiş diyebilirim. Size çok değer veriyor. Ya sizin ikilemlerde olduğunuzu düşünüyor. Çünkü burada diyor ki bir şeyler böyle 50-50, yani yarı yarıya düşünüyor diyebilirim. Tam anlamlandıramadığı bir nokta var. Bu sizin tabii ki eyleminizde, hareketinizde olabileceği gibi kendisiyle ilgili de olabilir ama daha çok sizde hissettiği bu. Mesela şu olabilir, bu sefer beni affetmeyebilir veya bu teklifimi reddedebilir gibi gibi böyle sanki onun ikilemleri olduğunu, sizin de bu yüzden ikilemleri olduğunu görüyorum. Yani o diyor ki ben biliyorum sen benim ne yapacağımı tam kestiremiyorsun ve sen de bu yüzden hangi adım atacağını bilmiyorsun ve ben bunu hissediyorum. Belki de bazılarınızda da aklınızdaki kişi sizin gidip gitmemek, beklemek, beklememekle ilgili bir ikileminiz olduğunu düşünebilir. Burada çünkü şey geliyor, mücadele edilmiş edilmiş de yani artık gerçekten ya bir netice almak istiyorum ya da sonlandırmak istiyorum enerjisi çok hakim. Aklınızdaki kişi size öyle ya da böyle sızacak arkadaşlar. Çünkü sizin ona verdiğiniz değeri veya yaşattığınız anları özlüyor. Bir merak var burada size dair. Ve diyor ki ben aslında anladım ki seninle kalıcı bir çözüm istiyorum. Yani aklınızdaki kişi şu anda duygusallık bakımında hem bir özlemi var. Mesela bazılarınız için şunu söyleyeceğim. Bekarsa bekarlığını bitirmek istiyor. Evliyse atıyorum bir başkasıyla evliliğini bitirip size gelmek istiyor olarak görünüyor. Çünkü burada bir şeyi bitirmek. Mesela belki de karmaşık düşünceleri bitirmek olabilir. Veya milletin etkisinde kaldıysa bunu bitirip bir şans daha isteyecek sizden gibi görünüyor. Bir kere daha görüşelim, bir kere daha konuşalım veya bir kere daha deneyelim. Bir yol bulacağız seninle diyor. Çünkü ben diyor senin yanına geleceğim ve ben senin yanına geldikten sonra dengeye geleceğimizi biliyorum. Çünkü sen benden vazgeçemezsin. Ben biliyorum sendeki tutkuları yükseltiyorum. Hem sizin, bakın iki tane 29 var yalnız. Burada bir mesaj var arkadaşlar. Yani şimdi gördüm. Bir de 9, 9 olabilir. Eylül ayından beri sıkıntı yaşayanlar varsa ya da Eylül ayında belirli kararlar aldılarsa bunların aktif olarak sanki artık gerçekleşeceğini görüyorum. Bunun dışında mesela aklınızdaki kişi sizinle ilgili olarak diyor ki ben biliyorum bana tutkun da var, sevgin de var. Sen merhametli, şefkat dolu bir kalbe sahipsin diyor. O kadar emin ki buradan. Ama bu sefer bunu güzelliklerle yaşamak istiyor. Yani belki de bugüne kadar sizin bu merhametiniz, şefkatinizden beslendi ve sizi birçok konuda üzmüş olabilir. Bu sefer üzmek istemiyor.
Yani onun da bazı şeylerde aklı başına gelmiş, devşirmiş yani gerçekten. Ve diyor ki sana doğru akıyorum. Su gibi akıyorum. Yani su gibi sana doğru geliyorum. Akıyorum, içim çağıldıyor diyor. Ve aklınızdaki kişi eğer hep kendini haklı görüyorsa artık size bir hak vermeye de başlamış diyebilirim. Yani zafer istiyor, harekete geçmek istiyor. Burada gerçek bu sefer masum duygularla gelmek istiyor. Sizin ama onu kabul edip etmemek veya daha fazla bir şey isteyip istememek konusunda hani çok emin olamıyor. Sizin korktuğunuzu biliyor. Bakın sizin canınız korkuyla yanıyor. Yani diyor ki ben evet seni kırdım. Biliyorum ki seni bir daha kıracağım diye korkuyorsun. Böyle bir algı içerisinde kendisi. Ve diyor ki sen benim şansımsın. Ben seninle gerçekten yeni şeyleri keşfedebilirim. Yuva olabilirim. Of, kartın güzelliğine bak. Sen benimle ruh ikizim olabilirsin. Biz seninle çok güzel anlaşırız, dengeye geliriz. Ama sana gelip gelmeme konusunda ben karışıklık yaşıyorum. Oo, çok bayağı bayağı sizin gittiğinizi düşünüyor olabilir. Veya sizin onu kabul mesela size bir teklifte bulunacak ama siz kabul etmeyeceksiniz endişesi yaşıyor. Ve o yüzden birçok konuda da stratejik davranıyor olarak da görünüyor burada. Şuradan devam edeceğim bazı noktalara bakmaya aklınızdaki kişiyle ilgili olarak neyi bilmelisiniz? Peki adım atacak mısın? Ne düşünüyorsun? Hep sizden alışmış. Sizin o merhametiniz, sevgi dolu halleriniz, hep anlayışlı olmanız, ona karşı büyük bir tutkuyla bağlı olmanız, onu böyle adım atmaktan alıkoyuyor olabilir. Çünkü o kadar alışık ki sizin toplamanıza diyeceğim. Ama diyor ben diyor sen benim şansımsın. Evet, seninle bir başlangıç yapmak istiyorum. Ama senin bu ikilemlerde kaldığını da biliyorum. Çünkü ben seni korkuttum, ben seni incittim, ben seni kırdım, ben senin güvenini kırdım diyor burada aklınızdaki kişi. Yani evet biraz ego çalıştırmış, biraz sizi baskılamış, manipüle etmiş olabilir. Ama kesinlikle sizi kaybetmek istemiyor. Şu dengeye de bir bakacağım. Diyor ki sen güçlü bir karaktersin. Sen adil bir insansın. Sen dengeyi kurabiliyorsun ve bu ilişkide de ben de dengeyi kuracağım dedi. Bazılarınızda yaş farkı var veya siz daha olgun, o daha böyle toy enerjilerde çalıştırıyor olabilir. Şimdi ilişkiye dair de birkaç kart seçeceğim. Benim birinci desteği bitireceğim.
Şimdi ilişkideki ana noktaları bir görelim istiyorum. Neyi bilmeliyiz burada? Aranızdaki ilişkinin formatında işte ne bileyim bakalım ilişkiye dair neyi bilmeliyiz? Ay şu iki kartı da alacağım ya. 3 kart seçtim ama işte artık öğrendiniz benim nasıl seçtiğimi. Lütfen ben kartları kararken siz böyle aklınızdaki kişi, gönlünüzdeki o kişiyle böyle bağınızı sıkı tutun. İlişkilerde çünkü görünmez bir bağ, iplerle böyle bağlanıyoruz aslında birbirimize. Ya buna da bir 5 kart seçeceğim. Bir de melek kartı alacağım sizin için. Tamam, hemen açıyorum kartlarınızı. Bunu en son açacağım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şöyle alalım kartları. Bunu en son açacağım. Burada dedik ki bir güvenmek, güvenmemekle ilgili bir sıkıntı yaşanıyor olarak görünüyor. Yani aklınızdaki kişiyle sizin aranızda gerçekten bu konuyla güvenle ilgili bir problem olduğunu görebiliyorum. Bir şeyleri çözmeniz, aslında konuşarak çözmeniz gerekiyor. Yani en doğru yolun gizlilik, saklılık, birbirinden uzaklaşmak değil de sanki konuşmak, doğru iletişim kurmak olduğunu görüyorum. Yani bir şeyler yanlış ve eksik gitmiş gibi görünüyor. Çok pardon. Şuradan bir kart vardı da neyse almamamız gerekiyormuş demek ki. Şimdi ben ne dedim size? Burada gerçekler var. Hakikatler var. Bir hakikat var yani. Bunu ortaya serip artık hani göze almak gerekiyor. Bu konuşmayı yaptığınızda korku çalıştırmamak ve bu gerçek, saklanan gerçekleri artık gün yüzüne çıkarmanız gerekiyor olarak alıyorum burayı. Daha böyle merhametli olacaksınız belki birbirinize karşı. Yani ilk başta burası biraz korku çalıştırıyor genel ilişkide ama aslında merhamet çalışacak ve o zaman işte belki de daha doğru yol alacaksınız. Hani biraz daha ileriye, biraz daha doğru bir şekilde ilerlemek olabilir bu durumda.
Ve diyor ki tutku çok yüksek ve birbirlerinde o alevi buluyorlar. Ama onların sıkıntısı diyor güvenmemek. O yüzden de diyor konuşmak, açık konuşmak lazım. İçinizi kemiren durumlar her neyse bunlar açığa çıktığında diyor o zaman ferahlayacaksınız. Yani ihtiyacınız olan cevaplar gelecek arkadaşlar. Fakat diyor ki burada gurur yapmayın. Bir şekilde açık seçik konuşun. Yani bir şeyleri netleştirin diyor. Birbirinize uzaktan bakmaktan, hep birbirinizden bir şeyler beklemekten de vazgeçin. Hani taşın altına tabiri caizse birlikte elinizi koyun. Burada bir barışma isteği, birlikte yol almak isteği çok fazla. Ama tabii ki korku var, işte güvenemiyorsunuz ki. Belki siz de kendi açınızdan haklısınız ama o kişi de diyor ki ya bir şans daha ver, bir konuşalım. Bak ben senin güvenini tazeleyeceğim diyor ki bu şansı hak ediyor mu? Şimdi bakacağım. Çünkü meleklerin size bu ilişkiye dair mesajı neymiş? Güzel. Duygu muhafızı. Bu durum hani ona güvenmeli misiniz? Evet. Duyguları gerçek diyor şimdi bize burada. Ve samimi bir insan olduğundan bahsediyor. Duygusal olgunluk, tam güven duyulması gerek. Aa, şaka gibi bakar mısınız? Güven geldi gene. Bu sefer güvenin diyor ya kartlar. Kendinize de güvenin, ona da güvenin. Bunlar duyduğunuz şeylere inanın. Zorlu işler buradan sonra çözülecek. Güvenebildiğinizde cömert, insancıl ve temiz bir kişi olduğunu göreceksiniz. Ve sizin içinizdeki kendinize olan güveniniz de bu şekilde dışarıya çıkacak dedi kartlar. Ay birinci deste çok çok güzel geldi. İnşallah şifa olsun ama lütfen rica ediyorum beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kaydetmeyi ve beni takip etmeyi unutmayınız ki şifa da bu şekilde birbirimize doğru aksın diyorum. Orada biliyorsunuz bir teşekkür kalbimiz var. Oraya teşekkürlerinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın birinci deste. Hemen ikinci desteme geçmek istiyorum. Şimdi ikinci deste sahiplerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şuradan desteleri alalım, enerjiler karışmasın. Haydi. Niyetimizi yapalım. Önce mumumuzu yakalım. Aklınızdaki kişi ve sizin için şifaya niyet. Bu açılıma denk geldikten sonra içinizdeki yangının birlikte sarılarak çözülmesine niyet ediyorum. Haydi ilahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncelerinde neler var? İçsel olarak bir çözüme ulaşmak istiyorsunuz siz. Yani siz biraz içinize dönmüş olabilirsiniz ve siz aslında diyor ki kartların bilgesiniz. Yani siz bilgeliğinize güvenin.
Diyor kartlar. Tabii ki aklınızdaki kişiye de hemen bakacağım. Ne diyoruz? Sevdiğim bir söz var. Tanrım bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmem için sükunet. Değiştirebileceklerimi değiştirebilmem için cesaret. Ve aradaki farkı bilmem için akıl ver. Haydi bakalım ikinci deste sahipleri, aklınızdaki kişiye odaklanın, güzelce onu düşünün. Size karşı bakalım gerçek duygu ve düşüncelerinde neler varmış. Beni seviyor musun? Benimle ilgili neler düşünüyorsun? Gerçek planların neler? Sonra ilişkiye dair de çekeceğim. Şöyle bir aklınızdaki kişiyi okuyalım. Hemen açıyorum. Burada daha çok bir haberleşmek, konuşmak gene alıyorum. Bir yüz yüze gelmek, üçlü vadede görüşme var burada. Enteresan bir şekilde. Artık çünkü diyor beklemek iyi gelmiyor. Beklemek ikilemler yaratıyor. Beklemek kafa karışıklıkları yaratıyor. Aklınızdaki kişide de diyor ki aklınızdaki kişi ben ne yapacağımı bilemiyorum. Yani burada şaşırdığı bir durum var. Belki de sizden beklemediği mesela bir durum içerisinde olabilirsiniz. Çok fazla ikilemi var. Yani öyle mi böyle mi? Şöyle mi yapsam böyle mi yapsam? Karışık, kafası karışık. Bakın duygulardan ziyade burada kendisine odaklanıyor aklınızdaki kişi. Ve üçlü vadede gerçekten burası bir görüşme vaat ediyor. Diyor ki yani üçlü durum demeyeceğim çünkü burası daha çok bir vade veriyor bana enteresan bir şekilde. Ve diyor ki köprüler, yani barışmak veya bir şeyle ilgili anlaşma sağlamak istiyormuş. Aklınızdaki kişi biraz daha güçlenmiş. Daha önceleri daha güçsüz hissediyormuş. Ama şu aralar enerjisi yükselmiş, tutkusu da yükselmiş ve kendine sizinle ilgili bir yön arıyor. Yani ve diyor ki ben diyor seninle nasıl bir yön çizmem gerektiğini biliyorum. Bana değer verdiğini de biliyorum. Benim de sana karşı çok güçlü tutkularım var. Ama bu bekleyiş artık doğru değil. Yani beklemem seni kaybetmeme neden olabilir veya seni ikilemlerde bırakmama neden olabilir diyor aklınızdaki kişi. Şu anda böyle güçlü şekilde adım atmak, konuşmak enerjisinde canını yakıyor bu durum. Bu sessizlik veya diyeceksiniz ki ya Hale Hanım o sessiz kalıyor belki diyeceksiniz ama o memnun değil yani şu anda bu sessizlikten. Mesela belki de aynı evdesiniz, ilişkiniz devam ediyor ama bir şey randımanlı bir şekilde devam etmiyor ve o diyor ki artık diyor gerçekten böyle olmaması gerekiyor. Farkındayım. Farkındayım diyor. Yani benim sana karşı derin duygularım var ve bunları galiba gün ışığına çıkarmam lazım. Ben söylemedikçe.
Ben hiddetlendikçe biraz öfkeli bir tipte olabilir bu kişi. Ben burada ben burayı yıkıyorum diyor. Yani ben burayı dağıtıyorum. Yani burada seni ikilemlerde bırakıyorum. Kafa karışıklığında bırakıyorum. O yüzden benim diyor seninle bir an önce açık konuşmam lazım. O yüzden üçlü bir vadede sağlam güzel bir görüşme var. Burada bir yön belirlemiş ya. Oraya bir bakmak istiyorum. Nasıl bir yön olarak geliyor? Senden şans isteyeceğim diyor masumca ama korkuyor. Bir endişe, bir korku hissediyorum burada. Neyle ilgili bu korku? Sözleşme yapmak, haberleşmek, reddedilmek, kabul görmekle ilgili olabilir. Çünkü diyor ki sen şifalandın. Yani sen diyor içindeki o kara bulutları, bir şeyleri dağıtmaya başladın diyor. Ve sen kendin için emek vereceksin. Bunun farkındayım diyor. Ben artık diyor böyle yaparsam burası sıkıntıya girecek. Benim acil sana bu mektubu getirmem, yani konuşmam, haberleşmem lazım ve aşağıda kalan gösteremediğim birçok duyguyu da galiba artık sana sunmalıyım. Tutkumu, sevgimi veya gizlediği bir şeyi. Yani çünkü bir de korkusu var yani barışıp barışmamakla ilgili. Peki şu tutkuya da bir tane kart seçeceğim. Bakın ikilemleri var. Yani çok fazla alev alev bir tutkusu var. İlahi sistemin destekleyip desteklemediğini bilmiyor burada. Yani diyor ki gideyim mi, kalayım mı, yapayım mı? Burada çok ağır bir enerji var aslında. Devam edeceğim. Önce şu üçlü vadede dedi ya, aşkımı sunmak istiyorum. Duygularımı içimde tuttuğum. Yani iyi kötü ne varsa sana dökmek istiyorum diyor. Biz diyor bir şekilde ikimiz de ne kadar güzel geliyor. Değerliyiz. Birbirimizi kaybetmemeliyiz enerjisi hakim. Mesela sen belki çok şeyleri hoş gördün. Ama o önce kendini haklı görüyordu. Belki de bir konuda ve burada gene yaş farkı verebilir, şehir farkı verebilir. Bir taraf ilişkiyi hep toparlayan olmuş olabilir. Burada daha çok kaybetmek istemiyorum. Birbirimize verdiğimiz bu değeri kaybetmeyelim diyen bir aklınızdaki kişi var. Çok fazla kendisini bekletiyor, aşkını bekletiyor. Mücadelesi çok fazla dengeye gelmekle ilgili bu aklınızdaki kişinin. Şuraya da birer kart alacağım. Burada duraksama dönemi gideceğiniz, birlikte gideceğiniz o mutluluğun önünü kesiyor aslında. Mesela belki de parayla ilgili endişeleri vardı veya değer görüp görmemekle ilgili. Ve şimdi diyor ki ama ben beklediğimiz sürece buraya kavuşamıyoruz. Ve bu ikilemler beni artık uykusuzluğa, karamsarlığa götürüyor. Benim de canım yanıyor ama adil olanı istiyorum. Peki ne istiyorsun? Adil olan aşk. Aşk diyor.
Bu kişiyi daha önce materyalist düşünüyorsa artık daha duygusal düşünüyor olabilir. Bu da bence çok güzel değil mi? Aşklar kartının güzelliği. Aşk, aşk, aşk. Aşk güzeldir ya. Böyle ya da böyle. Yani size iyi gelmiyorsa tabii lütfen bırakın. Bırakmak da bir erdemdir. Alan açarsınız. Alan açıldığında da yeni biri gelir. Geçen bir danışanım da böyle oldu. Bak şimdi aklıma geldi. Birazdan yani şeyi bitirdiğimde çekimi ona bir mesaj çekmem lazım. Unuttum. <laughs> Özür diliyorum bir tane. Dün gece arayacağım dedim ve yoğunluktan arayamadım. Şimdi hadi bakalım sizin ilişkinize bir bakalım. Hayatınızda bu ilişkiye dair neyi bilmeniz gerekiyormuş? Sanki hayatımızı temize çekmemiz gerekiyor hissi oluştu bende. Bakalım. Şimdi hepinizin bakın, hepinizin hikayesi farklı arkadaşlar. O yüzden kolektif açılımlarda her zaman ben şunu söylüyorum ya ki diğer arkadaşlarım da öyle söylüyor. Size uyan kısımlarını alın. Şimdi bazılarınızda ikinci destede şöyle bir his de oldu. Hayatınızı temize çekin. Yani bu ne demek? Gerçekten bırakmanız gereken duygular, kişiler varsa onları da bırakın. Yepyeni, mis gibi pırıl pırıl kapılar aç. Ya bu kadar milyonlarca insan olan bir dünyada niye bir kişide kalıyorsun ya? Seni tatmin etmiyorsa, seni üzdüyse bence burada kalma. Ama bu kişiyi sevdim. Onu söyleyeyim, ikinci deste sahipleri. Çünkü kendisine ayan biri, uyanmış. Aa, ben böyle yaptım hani eyvah nasıl toparlarım diyen insanlar hep tatlıdırlar. Gereksiz dramalara da gerek yok yani burada. O gelirse söylenmeyin. O çünkü bilinçli, bilge gelecek size. Burası da sizi gene bir zafere taşır. Ay şu kartta da gözüm kaldı ya. Ay hepsini açtım da dileklerin gerçek olacak dedi. Tuttuğun dilek kabul olacak dedi. Benim de içimden bir şey geçti yani burada. Böyle güzellikler olsun gibi bir şeydi. Hadi artık dedim. Temize çekelim her şeyi. Yani öyle bir dilek geçti içimden. Yalan yok. Ah, meleğin mesajı size neymiş melekler? Bu ilişkiye dair şu an beni dinleyen kişi neyi bilmeli? Tamam, aldık kartlarımızı.
Ay, bunu en son açacağım da. Şunları da açayım. Aa, güzel geldi. Şimdi imkansız olacağını düşünmeyin bir şeylerin arkadaşlar. İmkansızlığa inanırsanız ne olur? <laughs> İmkansız olur. Yani bu değişmez bir kuraldır. Şimdi bağışlayın, affedin ve böyle ruh ikizi gibi de bence birazcık birbirinizi anlayın ve dans edin. Ama şöyle bir şey, yani koruma altına almak gibi alıyorum ben burayı. Niye acaba koruma altına almanız gerekiyor? Şefkati, adaleti, yani enteresan bir his. Kendinden emin ol diyor. Kendini de koruma altına alabilirsin. Şimdi bu ilişkide eğer bir adaletsizlik varsa onu bağışlayın. Mesela bir hata yaptı. Onu bağışlayın diyor. Onu bağışladığınızda, affettiğinizde siz kendinizi özgürleştireceksiniz. Böyle ne kadar enteresan geldi. Yetkilendireceksiniz gibi his. Yani enteresan bir şey. Devam edelim. Evet, burada çünkü sıkıntılı bir şey var ama ruh ikizi kutlama kartı. Bu kişi sizi gerçekten üzmüş. Konfor alanınızın dışına çıkın diyor. İmkansıza inanın diyor. Burada aldığım direkt enerji. Dilekleriniz gerçek olacak. Kendinizi gerçekten güvene alın. Bu ilişkide bir mutlu haberler var ama ne zaman var? Siz kendinize adil olduğunuzda var. Aslında her şey çok açık ve net gelmiyormuş. Şimdi melek kartınca çok merak ediyorum ama yavaş geçiyor sanki sizin için zaman. Yani yavaş geçtiği için de sizi korkutmuş, endişelendirmiş olabilir. Burada inançlarınızın dışına çıkmış olabilirsiniz. Korku çalıştırıp kendinize adaletli olmamış olabilirsiniz. İlişkiye dair bilmeniz gereken şey burada ne dilediyseniz. Şimdi dedim ya hepinizin hikayesi farklı. Ne dilediyseniz onun olacağıyla ilgili görünüyor burası. Kendinden emin ol veya dileğinden emin ol. Sen burada bir kutlama yapacaksın diyor bu ilişkiye dair. Ama bir ağırlık çöktü. Bir başıma da ağrı çöktü biliyor musunuz? Peki bolluk şifacısı geldi. Bunlar olduğunda ne olacak? Yani melekler size ne mesajı veriyor? Diyor ki bir fark yaratabileceğinden bak kendinden şüphe etme. Kendinden şüphe ettiğin için bir şeyler belki de ilerlemiyor. Dedik ya kendi konfor alanını koru, kendine güven, hani bir şeylere inan, adil ol, şefkatli ol. Bir fark yaratabildiğinden asla şüphe etme. Sen kariyerine, ailene, etrafına her zaman bir şey kattın diyor. Bu ilişkiye de kattın.
Ama başkalarını da koruma, kendini koru gibi de bir enerji de aldım. Yalan söylemeyeyim burada. Yani burada dilekleriniz olacak, korunacağınız bir döneme giriyorsunuz. Öyle ya da böyle sizin için çok sabır çalıştırdığınız bir konunun adil bir şekilde sonuçlanması var arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kaydetmeyi unutmayınız. Oradaki güzel kalp teşekkürümüze de teşekkürlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın lütfen.